Herkese selamlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. An itibariyle Papoyo'nun üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Bir önceki bölümümüzde şu yerde yatan devi <laughs> peşimizde epeyce koşturduğumuz, bu ağaçtaki meyvenin ne olduğuna tam anlam veremedim. Neyse, ağaçtaki meyveyi e, bu deve yedirdiğimizde bir şekilde e, peşimizden koşmayı durdurduğu, arada tutsak ettiğimiz ve tutsaklıktan e, belli bir boyut geçmesi için e, peşimizde sürüklediğimiz, ondan sonra e, kurbağayı, en çok sevdiği besin olan kurbağayı verdiğimizde ise bir ateş topuna dönüştüğü, ondan sonra bizi fırlatıp sağa sola dağa taşa <laughs> fışırttıktan sonra e, yani belli bir duraksama dönemine girmesi için onu gene esir ettiğimiz e, ve neticesinde şu yukarıdaki yeşil topu aldığımızda ise tekrar eski haline geri e, bu normal haline döndüğü bölümde durumda kalmıştık. Ee, bakalım yeni bölümde başımıza ne gibi tuhaflıklar gelecek. Gene peşimizden koşacak mı? Gene bizi sağa sola fırlatacak mı? Bakalım. Bölüme geçmeden önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Let us go. İyi seyirler. Başlıyoruz. Kalk lan. Ne oldu oğlum, hemen aşağıya aşağı kata indik. Ha, gene mi bu şey? Burada bir araba sahnesi vardı ilk bölümde. Lula'nın peşine gitmiştik. Arabanın alt içindeydi. Ha, araba biraz daha ileri gitmiş. Oyunun ana mantığı şeydi herhalde ya. Bu baba ile oğul arasındaki e, çekişme, yani mesafe e, anlatan bir. Heh, önündeki herhalde bizim babamız. Bir oyun idi. Slow motion koşuyoruz şu anda. Evet, şu yaratık da babamız yani. Şu şeydeki gölge silüetinden anlaşılıyor zaten. Lula. <clears throat> Aha, dev uyanacak galiba. Ne diyorsun oğlum?
Tamaemu tofaha pao papo.
Hepa hepa pa.
Sa nue?
Leona fasolaraya. Ashetanu.
Aşetanu.
Asu omo?
Asevo fasora suo papo.
Ue? Sa ue onai sedana.
Amaye etao chaman. Lea te darahu.
Şaman.
Aha. Yeni bir boyut, yeni bir kapı.
Sosan.
Aa, sarıldı. <clears throat> Ve yerin dibine girdi. E u e u u e u. Ya şimdi robotça da biliyoruz yani ha. E u e u. Yani peşimden gel diyorum ona şimdi. Dev de geliyor mu? E, gelmiyor mu oğlum? Hah, biz geçince geliyormuş. Hayvan yavaş ezeceksin bizi. Ayı. Çık lan ayağının altında ezeceğiz. Ee, bu ne oğlum? Her yerde anahtar var. İmdi. Ve meyve var. Neyse dev orada uyusun. Yukarı çıkmaya merdiven. Ha. Ve bir gözlemleyeyim ilk önce. <clears throat> İlk etapta ne yapmak gerekiyor bakalım. Burada bir kol var. Ve ha.
Chamanta sede de dola.
Finalde karşıya mı geçeceğiz?
Tasau papo daiki.
E, el sallamak kolay. Burada bir dünya iş var. Ha, bunu çekmesek iyi olur gibi. Şimdi bakalım şu anahtarları çekip görevin neye ulaşacağını. Ha, ilk önce bir şuradan ne yapmamız gerektiğini ipucundan bakalım. Evler uçuyor. Eski mantık. Ha, okey. Önceden evleri yatay yapıp üstünden köprü vaziyetinde karşıya geçiyorduk. Şimdi herhalde evleri res <laughs> resimdeki gibi üst üste koyup e, üst üste koyarsak yukarı çıkar. Karşıya nasıl geçeceğiz? Acaba yatıyor mu? Bakalım. Bakalım bakalım. Gençler bakalım. Bir başlayalım. Bismillah diyelim. İlk anahtarımızı Bismillah diyerek uçuralım ilk evimizi. Hadi bakayım. Kanatları da var. Allah almasın seni. Bak. Gece uçan gecekondu ya. Bu hayvanı buraya getirmek için meyve almam lazım ama meyveyle de yukarı çıkılmıyor ki zaten.
Şişko. Şuraya zıplamam lazım oğlum. Heh. Ha, okey. Aşağıya indirdik. Yavaş lan, ayağını kıracağım. Öyle atlanır mı oğlum ya? Hmm, gizli bir merdiven açıldı. Ben de diyorum buralara nasıl çıkacağım? Çık lan, ev uçuyor. Bizi şey yapma, ezmesin. Heh. Bakayım nereye gitti? Uçan evler. Çek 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 çek. Bu nedir? Post. Tövbe. Ulan. Ee, nerede ev var? Şöyle bir gözlemleyelim. Yukarıda var. Peki o yukarı nasıl çıkacağız? Buradan olmuyor. Burada da herhangi bir etkileşim yok. Düşme balığı. Şimdi bu tarafa geçemiyoruz. Şey geldi aklıma, bir saniye. Yetişir mi diye merak ediyorum ama şansımızı deneyelim. Evet.
Hmm. O zaman onu bir daha yatıracağız yukarı çıkmak için. Veya öbür tarafa geçmek için. Fark etmez. Şimdi. Yes. Oğlum merdivenden insan atlayacaksın ya. Şurayı bir açalım. Kapıyı sürekli uçmaktansa kapıyı açmak en doğrusu. Sen de uç bakayım. Uçan evler ya. Kanatlı evler, kanatlı. <laughs> Çocuk işte ya. Nerede top görse. Bir de Brezilyalı yani Güney Amerikalı. Yukarıda da var. Aa, oraya ileri katlayarak gidebiliriz herhalde. Bakıyorum şimdi. Ne yapıyorsun oğlum? Baga mı girdin? Burada var mı bir şey? Yok. Solda yukarıda da var. Bunları nasıl yönlendireceğiz? Bu dönüyor mu peki? Hmm, dönüyormuş. Güzel.
E daha fazla dönmüyor ve bu tarafa nasıl ulaşacağız? Ha, merdiven var, dur. Okey. Okey, okey, okey. Kanatlı evler gençler. Biraz e, ekran resmi alıyorum. Umarım sizi rahatsız etmez. <laughs> Çünkü neticede ekran resmi çok önemli ya. Buradan oraya zıplama şansımız yok gibi. Bakayım. Burada daha var mı? Varsa bile henüz burada değil. Şunu sola çevirip diğer eve doğru yanaşmak istiyorum ama oraya, oraya doğru gider mi? Çüş, yavaş. Bir bırak bakayım. Abi oraya gitmesi. Ha, buraya geldiysek oraya zıplar herhalde. Aynen. Yavaş. Haydi be. Yapma be oğlum. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Hoppa. İmdi. Ha, şu tarafta. Yavaş. Hop yapıyoruz. Haydi bakalım. Heh. Bir evde burada varmış. Sen de git. Hadi oğlum.
Çok güzel değil mi? Kaç kat oldu bu ev ya? Dur bakacağım lan, kaç artı kaç. Kaç kat oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kat. Üf. Fena bir residence yaptık ya. Yoksa buradan aşağı uçacağız mı? Hayır. Dur bakayım. Kim sağda solda bir şey unutmadık inşallah. Bir daha buraya gelmeyelim. Şimdi heh. Şimdi buradan bakalım nerede anahtar var. Karşıda var tam. Saat on iki yönünde. Burada çıkış noktamız var. Bu tarafta herhalde daha ev kalmadı. Şu taraftakiler kaldı. on iki yönünde. Hayır. Oo. Ne güzel atladık be. Aa. Şimdi evi, evleri bu tarafa yönlendireceğiz. Hı. Azıcık sağa gitme şansın var mı? Yok mu? Tamam. Bu da uyar. Sıkıntı yok. No problema. Yalnız biraz daha kaldırmak gerekiyor. Kalkarsa iyi olur. Yavaş, o kadar da değil. Biraz kalkması gerekiyor. Alo. Sanki buradan atlarım ya. Atlarım gibime geliyor bakalım. Deneyeceğiz. Buradan atlar ya. Helal sana. Helal oğluma. Yapıştır gitsin. Kanatlı gecekondular. Çık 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 çık. Sen de uç bakalım. Hadi bakalım. Hoppala. En sonda şunun üstüne atlarız.
Sen de yerine. Hadi bakayım. Residence şeyden, gecekondudan residence yapıyoruz arkadaşlar. İç merdivenli bu. Dışarıdan merdivenimiz mevcut değildir. Yalnız yangına karşı Allah yardımcınız olsun çünkü ha, dışarıdan şey yapılır ya yangın merdiveni buna. Evet. Proje düşüneceğiz bakalım. İlk önce bir üst üste koyalım da. Sen de git oğlum. Haydi bakalım. Daha da yok herhalde ya. Şimdi gençler. <coughs> Bu ne? Burada merdiven var ama. Gerçi buraya gittik ya. Değil mi? Şimdi deneyici yok. Karşıya geçmeye hadi bakalım. Ya Allah. Bismillah diyoruz. Yavaş. Şöyle bir kalsın bakalım. Çok mu dik yaptık ya? Neyse. Çıkar herhalde ya. Helal. Helal olsun be. Helal olsun be. Çek oğlum. Çek oğlum. İyi de. Buraya devi nasıl getireceğiz? Yeni bir problemimiz var. Ha, acaba mı? Dur. Bunun üstüne meyve koyup. Ama meyveyi yer ki o hayvan. Dur bakayım. Bir taktik deneyeceğiz yok arkadaşlar. Bir taktik deneyeceğiz yok. Birkaç meyve koyayım ki hayvan onu öküz. Yiyene kadar. O ne lan, hemen meyve görünce geldi. Vay ayı vay. Gel lan dur sakin. Dur. Nerede oğlum bizim geçeceğimiz yer? Bir dakika lan kafam karıştı dur. Hayvan. Yukarıdan bir bakayım. Harbi kafam karıştı. Neredeydi oğlum o? Vay anasını ya.
Senden hemen dikelme oğlum, bir dur ya. Yavaş. Ha geldi ayı ya, üstüne konmuş. İyi iyi. Ben de meyveyle getireceğiz sandım. İyi. Süper lan. Helal lan sana. Helal oğluma. Helal tosunuma. Saving checkpoint. Şimdi ne yapacağımıza dair ufak bir ipucu alalım. Burada uçan anahtar var. Çok güzel. Hiçbir şey anlamadım. <clears throat> Neyse. Tıs, kobra başı gibi yaptık lan. Ha, uçan anahtara mı? Böyle ulaşmayı deneyeceğiz. Peki. Buradan atlama şansımız var mı? Ulaştık bakalım. Birine ulaştık. Kaç tane? Oraya bağladık. Diğer anahtar nerede? Aşağı inebiliyoruz mu? Heh. Bundan yırttık. <clears throat> Sağdaki. <clears throat> Anlamaya çalışıyoruz oğlum oyunu. Kızma bize. Ayı. Bu da uçsun gelsin sağdaki. Yukarıda bir şey yapıyorlar. Dans ediyorlar.
Evet. Heh, buradan nasıl çıkacağız derken merdiven oluştu. Tamam, burayı anladık canım. Bırak. Vulu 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 vulu. Yes. Checkpoint daha aldık. <clears throat> Burada kalalım gençler. Hazır checkpoint almışken sevgili gönül dostları. Burada kalalım. Bu bölüm çünkü biraz <clears throat> action'lı gibi duruyor. Kaldığımız yerden devam ederiz. Bana ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldik. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden yepyeni anlarla böyle boyutlar geçerek mükemmel bir oyunda devam etmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada tekrarlamakta fayda var. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.